Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir sorun, ışık sorunu. O yüzden tekrardan buraya geçiyorum. Siz de benim gibi eğer küçük not defterlerinizi notlar alıyorsanız ve bu durumda okul alışveriş listesi de çıkarırsanız, benim gibi çıkarıyorsanız, yani ben de çıkarıyorum. O yüzden ben de burada sizinle okul alışveriş listemi size paylaşacağım. Biraz değişik bir cümle oldu ama neyse, çok önemli bir şey değil. Ben şimdi hemen başlamak istiyorum çünkü çok uzatmayacağım. Çok da e, zamanım yok. Başlayalım. Okul alışverişi. Dört tane not defteri. Not defterlerim şöyle olacak yine. Bunun pembe, yine bundan alacağım. Bitmezse bundan bunu bırakacağım. Sonra not defteri dört tane alacağım. Bununla da beş olur. Ama bu biter ya, ben hani altmış sayfa çünkü. Okulların bitmesine daha yüz gün var yani. O yüzden pek de yüz günden fazla var diyeyim. Ama eğer cumartesileri saymazsak yüz gün, yaklaşık yüz gün var. I love you, me back. No, is that right? Hmm. Şu an benim not defterim değişik bir durumda ama neyse. Şunu şuraya takmaya çalışıyorum. Baştan başlayacağım ama nasıl başlayacağım? Hı, oldu. Biraz değişik oldu. Tamam. Başlıyorum. Dört tane şu şekilde görüyorsunuz. Bunlardan dört tane alacağım. Kitap kabı alacağım. Defter kabı. Faber-Castell'in üç tane sınav silgisi. Faber-Castell'in iki tane beyaz silgisi. Faber-Castell'in iki tane siyah silgisi. üç adet mavi, kırmızı, siyah pilot kalemler. bir adet Gupta'nın veya başka bir markanın Faber-Castell alacağım bunu. En son not yazdım zaten. Not e, free notları. Faber-Castell diyorum. Markanın başka boş kalın bir defterini al. Seri uçlu kalemlerinden seri virgül uçlu kalemlerinden dört tane uçlu, dört tane kurşun kalem, bir veya üç tane post-it, su kabı, not. Defterlerin Free Notebook markasına ait defterlerden alabilirsin. Kırmızı kalem beş tane, iki adet keçeli kalem. Ben bunu bulursam, yani daha fazla bulabilirsem alırım.
Önemli renkli kalem almayacağım, renkli kalem almayacağım, renkli kalem almayacağım. Küçük boy plastik kapak resim defteri. dört adet zarf dosya. Ee, bunu ben hani daha fazla da yapabilirim bilmiyorum. üç adet doksan kuruşluk küçük boy zarf dosyaları. Şu doksan kuruş dediğime bakmayın, hani fakir şey yapmayın öyle, hani durum iyi. Allah'a şükür. Ee, şu hani küçük doksanlık var. Onlardan unutmayın diye öyle yazdım. yirmi dörtlü Faber-Castell uçları var. Onlardan şöyle hani normal zaten altı tane alacağım onlardan. Lacivert böyle kutusu var. O. Bir tane defter ve kalem tıraş. Evet arkadaşlar, çok bir şey almadım. Neden? Çünkü bu seneden gerçekten de bayağı var. Eğer anlamadığınız bir şey varsa seri uçlu kalemlerden diyorsunuzdur. Seri dediğim mesela nasıl diyeyim? Mesela şunların renkli bir, bir sürü rengi vardır. Bunlar. Hani mikronun birçok daha vardır. Hani mikro serisi oluşturacağım mesela. Öyle koleksiyon. Mikronun, Faber-Castell'in falan. Öyle. Ee, şeyini Faber-Castell'lerden almayı düşünüyorum. Uç kurşun kalemleri de. Ne ise. Bizim bu kadardı ve diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.